Merhaba değerli dostlar, değerli izleyicilerimiz. Bugün Aydın Didim Hisar Mahallesi'ndeyiz. Gerçekten mükemmel bir villa sunumu için geldik. Gördüğünüz üzere iki tane villa, her birinin girişi ayrı, tamamen müstakil, yüzme havuzlu, gerçekten güzel bir villa. Şimdi villanın kapısından içeri giriyoruz. İçeri girer girmez gördüğünüz üzere güzel bir havuz alanımız var. Biraz küçük ama ideal, yani 3+1 ayrı mutfak. Bu havuz alanımız bu. Motor kısmı şu kapaklı kısımda geliyor. Hemen zaten üstü kapalı bir şekilde bir veranda alanımız var gördüğünüz üzere. Havuza cephe, salondan havuza çıkışınız var. Devam edeceğiz. Yerlere baktığımızda siyah renkli yarım mat şeklinde 120-60 kalebodur malzeme döşenmiş. Arkaya doğru gidiyoruz. Bahçemiz geniş, güzel, peyzaj alanı da güzel yapılmış gördüğünüz üzere. Tabii burayı yapan müteahhit firma 4 ay burayı kullandı değerli arkadaşlar. Çünkü kendisi oturacaktı. Sonra yok düz girişli bir daire istiyorum dedi. İçeride kat olduğu için çocuklarıyla beraber anlaşıp normal düz giriş daireye taşındı. Şu anda bina sıfır, yani geçen sene bitti. 4 ay içinde kaldı. İçinde şu anda klimalar da mevcut. Bahçe alanımız bu şekilde. Yani ben detaylı anlatayım ki siz de fikir sahibi, bilgi sahibi olabilirsiniz diye. Ses ısı yalıtımlı, deprem yönetmenliğine uygun 3+1 ayrı mutfak, havuzlu, müstakil girişli, yola cephe, önü park değerli arkadaşlar. Tabi yeterince anlattık sanırsam. Şimdi çelik kapıdan içeri girerken çelik kapının önünde böyle patlak taşlarda dediğimiz taşlarla dekore etmiş sineklik sistemleri de mevcut. Gördüğünüz üzere gayet kaliteli sineklik sistemi yapmış. Hemen kapıyı açar açmaz direkt salon kısmına gireceğiz. Salon kısmına girdiğimizde arkadaşın motoru da var burada aynı zamanda. Panjurları, sineklikleri hepsi mevcut. LED ışıklar, spot lambalar, avizesi ideal arkadaşlar. 120-60 yarım mat şeklinde yine kalabodur malzeme döşenmiş. Gördüğünüz üzere ön tarafa sürgülü kapı, havuz alanına çıkışımız var. Işık aydınlatma içerisinde de burada güzel bir pencere konulmuş. Dediğim gibi televizyon ünitesi yeri buraya düşünmüş değerli arkadaşlar. Bir 4 ay ev kullanıldı. 4 ay sonra tekrar yeniden satışa çıktı burası. Dediğim gibi yani çeşitli sebeplerden dolayı. Şimdi merdiven altına giriyoruz. Merdiven altında bir el yüz yıkama yeri, bir klozet alanımız var. Karşı tarafta çamaşır makinesi yerimiz de mevcut değerli arkadaşlar. Ayrı mutfak demiştim. Şimdi mutfak kısmına geçiyorum. Mutfak kısmımız ideal bir mutfak. Alt kısmını antresit gri malzemeden kullanmış. Üstü gene lake malzemeden. Dediğim gibi burada fırın, set üstü ocak, davlumbaz, çelik evye, bulaşık makinesi yeri ve buzdolabı yeri. Işık ve aydınlatma içerisinde de gayet güzel bir pencere konulmuş buraya. Bahçeye bakacak şekilde.
Tavana baktığımızda tavanın orta kısmında antresit renginde boya sürülmüş. Ortaya bir avize, tabii spot lambalar, mutfağın içerisinde de televizyon sistemleri konulmuş buraya. Merkezi sistem, çarşıya, pazara, alışverişlere yakın konumdayız. 3+1 değerli arkadaşlar. Üst kata çıkıyoruz. Üst kata çıkarken antresit renginde alüminyum korkuluklar, gene siyah mermerler, tabii tablolar, spot lambalar. Birinci kata çıktığımızda çıkar çıkmaz hemen burada ufak bir balkon alanımız var değerli arkadaşlar. Hem merdiveni aydınlatıyor hem de güzel bir balkon alanı. Devam edeceğiz. Gene ön cephede gayet güzel, ideal bir yatak odası gördüğünüz üzere. Yatak başları bu şekilde düşünülmüş. Tabi tabelamız da yerde sürünüyor şu arada. Orta yerde gene dekor verilmiş alçı tavanla spot lambalar. Gece lambası tarzında iki tane aplik vavyen. Klima tesisatları komple duvarın içerisinde, yani bir yeri kırmadan dökmeden şey yapabiliyorsunuz. Birinci yatak odamız bu şekilde devam edeceğiz. Genel bir banyomuz var değerli arkadaşlar. Genel banyoya geldiğimizde hemen banyoyu açar açmaz güzel bir duşakabin, klozet alanı, Hilton dolabı gördüğünüz üzere Hilton dolabın yanında da çok amaçlı güzel dolaplar kullanmış. Fayans renkleri de gayet güzel seçimi yapmış. Devam edeceğiz. Şimdi ikinci yatak odasına geliyoruz. İkinci yatak odamızda gene gördüğünüz üzere gayet güzel, geniş, ideal bir yatak odası. Tavan gene tavanın ortasında antresit renginde boyamış, alçı dekorasyon yapılmış. Dediğim gibi aynı zamanda klima tesisatları gene duvarın içerisinde yapılmış değerli arkadaşlar. Aydın Didim Hisar mahallesindeyiz. Çarşıya, pazara, alışverişlere yakın konumdayız. Devam edeceğiz. Müştemilat kısmına çıkıyoruz değerli arkadaşlar. Aynı zamanda güzel de bir teras alanımız var. Yukarıda terasa çıktığımız zaman orada videomuzu sonlandıracağız. Yukarıya müştemilat kısmına geldiğimizde burada <clears throat> İkinci genel banyomuz mevcut değerli arkadaşlar. Tabi banyonun içerisinde de bir kiler alanı yapmış. Çatı arası değerli arkadaşlar. Gördüğünüz üzere duşakabinimiz, klozetimiz, Hilton dolabımız gayet güzel. Çelik konstrüksiyondan yapılmış. Yani çelik çatı yapılmış. Devam ediyoruz. Üçüncü odamız ve terasımız var değerli arkadaşlar. Üçüncü yatak odamız gene ideal büyüklükte, gayet güzel yapılmış bir şekilde. Tabi teras kısmımız da var. Yani bahçeli bir ev. Aydın Didim Hisar mahallesindeyiz. Yani bir evde aradığınız her özellik mevcuttur değerli arkadaşlar. Fiyatı da uygun. Dolayısıyla şimdi teras kısmına çıkacağız. Gördüğünüz üzere deprem yönetmeliğine uygun yapıldı. İskana alındı. Kat mülkiyetine geçildi. Problemsiz, bütün resmi evrakları hazır. Yüzme havuzlu, 3 oda, salon, ayrı mutfak değerli arkadaşlar. Güzel bir villa sunumu için geldik. Bu arada bir konuya değinmeden gidemiyorum. Değerli arkadaşlar, emek hırsızlığı yapmak çok zor, yani insanın zoruna gidiyor. Burada bunu söylemeden de duramayacağım. Şimdi biz müşteriyi ağırlamayı gerçekten seviyoruz. Müşterimize yani yapamadığım, yani yapabileceğimiz en üst seviyede hizmetimizi veriyoruz. Tabii Almanya'dan bir arkadaşımız geldi. İsim vermeyeceğim ama zorlarsa isim de vereceğim. Çünkü aynı zamanda yakın sıkı takipçimiz, bütün portföyümüzü biliyor. 4 gün boyunca misafir ettik değerli arkadaşlar. 4 gün boyunca Miraç Emlak olarak gerek ben gerek Sinan her türlü hizmeti verdik kendilerine. Dolayısıyla biz götürdük, evi anlaştık, fiyatını anlaştık. Tam kaparo vereceğim dedi. Ya dedi benim burada tanıdık bir emlakçı arkadaşım var. O da bir gelsin baksın. Tamam abi, o da gelsin. O muhterem abimiz de geldi baktı. Tabii Miraç Emlak'ı çekemeyenler çok değerli arkadaşlar. Gerçekten çekemeyenler çok. Çünkü neden çekemiyorlar? Miraç Emlak işinin arkasında duruyor. Değerini, yani bir gayrimenkulün değerini biliyor. Gayrimenkul kaç para eder, nasıl eder? İnsanlara hizmet etmeyi seviyor. Dolayısıyla hizmetimiz iyi olduğu için kazancımız da iyi değerli arkadaşlar. Kazancımız da iyi olduğu için insanlar bizi çekemiyor. Neyse bu arkadaşımız geldi, dedi ki bana yarım saat ver. Ben yarım saat sonra sana haber vereceğim. Tamam peki efendim, o da oldu. Bizim bu arkadaşımız tekrar evin içerisine giriyor, direkt ev sahibinden iletişime geçiyor. Direkt ev sahibinden iletişime geçince, çünkü biz ev sahibi o an için kontrata çağırıyorduk. Kendisi de işi vardı. Ben ya bir saat sonra, 2 saat sonra ancak gelebilirim. Yani bizim normalde ev sahibiyle yüz yüze getiriyoruz. Pazarlığı biz müşteriden yana oluyoruz. Dolayısıyla ev sahibinle iletişime geçiyor. Ben bu evi almak istiyorum. Amaç nedir? Amaç benim emeğimi çalmaktır değerli arkadaşlar. 4 gün boyunca hizmet etmişim. Sıfır arabayla gezdirmişim, yedirmişim, içirmişim. Bana emeğime saygısı olmadığı için ben gerçekten zoruma gitti. Dolayısıyla hemen akabinde biz İstanbul'da değerli bir dostumuz, takipçimiz, o da bizi aradı. Aynı evden söz konusu pazarlık. Abi dedim biz burayı normalde Ali abiye isim verdim gene. Verdik ama bize daha geri dönüş yapmadı. Biz gidelim bakalım. Gittik ki bizim muhterem abimiz ev sahibinden anlaşmasını yapmış. Ben burayı aldım. Peki sen burayı rüyanda mı görmüştün? Miraç tarafından sizi getirdik, uzlaştık, bir şeyler yaptık. Neden bizim emeğimizi çalıyorsun diye sitem ettim kendilerine. Alamazsın dedim. Nitekim de alamadı. Çünkü ev sahibine teşekkür ederim burada. Gerçekten mükemmel bir insan. Emek hırsızlığı ben kabul edemiyorum. Miraç seni getirdiyse Miraç'tan muhatap olacaksın, Miraç'tan alacaksın. Benim haberim yoktu dedi. Tabii bu muhterem kaparo verdi. Kaparosu da yandı. Dolayısıyla çok sıkıntılar yaşadı. Burada size nacizane illa Miraç Emlak'tan alacak değilsiniz. Didim'de bir emlakçı arkadaşlarımız vardır. Herkes de işini sağlıklı, güzel bir şekilde yapıyor.
Yani kiminle irtibata geçtiyseniz onunla bitirin. Çünkü yani biz de bir umut diyoruz ki ya müşterimiz var. İşte biz bu müşterimize hizmet edelim. En güzel şekilde ağırlayalım. Yeri geldi mi müşterimizin parası çıkışmıyor. Bunu bilenler bilir. Biz cebimizden para veriyoruz. Değerli arkadaşlar, yeter ki sen al, mutlu ol, bizim paramızı 3 ay sonra getir, 4 ay sonra getir. Bu hizmetleri de yapıyoruz. Ama bunları Miraç Emlak olarak biz hak etmedik. Umarım benim bu eleştirim yerine gitmiştir. Hedefine, amacına ulaşmıştır değerli arkadaşlar. Videomuzu bağlayacağız. Bugün Aydın Didim Hisar Mahallesi'ndeyiz. 3+1 ayrı mutfak, özel yüzme havuzlu, müstakil girişli gerçekten güzel bir villa sunumu için geldik değerli dostlar. Bu güzel villamızın fiyatına gelince liste fiyatımız, bakın değerli arkadaşlar, liste fiyatımız 2.200.000 TL. 2.200.000 TL. Tabii Miraç Emlak'ı takip edin, abone olmayı unutmayın. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.